Arkadaşlar, bugün sizlerle Pain the Town Red'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, size bir yer göstereyim. Hemen böyle bir yerdeyseniz, böyle bir yer. Şuradaki tuvalete girin. En baştaki tuvalete ve burada şey bıçağı var. Ne bıçağı? Döner bıçağı. Evet. Ve yine böyle bir bardaysanız, bar diyorum ya, parti. Burada da bıçak var. Şuraya girip. Ha. Size bir yer daha göstereyim. Bakın. Aha. Orada bir şey mi var? Oo! Yani burada da beyzbol sopası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok gizli yer. Gizli yerler. Lan ya bırak onu. Ya bunu aldım diye al şunu ya. Gidelim katana ustasına. Gel katana, seni bununla döverim. Burada da katana ustası var. Seni bununla 2 dakikada döverim döverim. Hah, dövdük dövdük dövdük. Hadi hadi hadi. Ulan kaç kişi bana saldırıyor? Uleyn. Oo, şurada da bıçak var. Viu, orada da bıçak var gördüğünüz gibi. Videoyu geri sardırıp bakabilirsiniz. Burada da nunçakı var. Bu nunçakıyı alırsam yine kavga başlar. Herkese tekme atabilirim. Allah'ım. Ben geç on on hepsi on, tamam. Reset custom. Hike hike hike. Apple changes. Close. Reply level. Vay. Hemen şuradan gelelim. Şuradan base. Oğlum oyun donmaya başladı. Hızlı bile yürümüyor. Neyse. Uçan tekme. Bir vuramadım ya. Bir vuramadım. Eşek. Bunu hemen katana ustasına gideyim derken. Gel. Gel. Gel gel. İyice bir yaklaşayım da gel. Gel gel, iyi döveyim gel. Gel gel, sen bittin koçum. Gel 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 gel. Gel. Oo, adam ölmedi. Adam ölmedi. Neyse, bir el daha çekeyim, hemen kapatayım. Çünkü fazla çekemiyorum. Pek fazla arkadaşlar. Şunu alayım, direkt katanaya gideyim ben ya.
Direkt şöyle katanaya gideyim. Biraz daha yaklaşayım adama. Biraz yaklaşayım. Yaklaşayım. Adamın kemiği görüküyor. Lan kanlardan biçildi. Kanlardan biçildi bura. Kanlardan biçildi. Allah, ölüyoruz. Sıfır can, sıfır can, sıfır can. Ah. <laughs> İyi vurdum. Katana, katana, katana gel katana. Ha, katana. Oo, öldük. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Hadi bay bay.